Derbiyi izleyen taraftarları heyecanlandıracak kaç tane oyuncu vardır? İki taraftan bakalım. Fenerbahçe'de bu oyunculardan üç tane say desem kim sayarsın?
Asensio'dan sonra pek aklıma sayabileceğim isim gelmiyor.
Asensio'yu sayarsın. Bence Kerem Aktürkoğlu'nu sayabilirsin.
Evet, en azından eski takımına karşı olması da bir hikaye barındırıyor.
Bir hikaye barındırıyor. Bravo. Ee, belki Nene'yi sayabilirsin bir parça. Ee, onun dışında kaleci Ederson.
Ederson'u evet ekleyecektim ben de.
Bunlar üç dört tane oyuncu sayarsın. Hangisi iyi oynadı?
Hiçbiri bence.
En-Nesyri zaten kendi haline bıraktığın zaman etkisiz eleman olmaya devam ediyor. En-Nesyri seçimi artık bir mecburiyet ve çok can sıkmaya başladı. Hani maçlardan sonra bazen En-Nesyri ile ilgili sorulan sorulara En-Nesyri'yi oynatabilmek için belli bahaneler bularak cevap veriyor Tedesco. Mesela diyor ki elimizdeki en tempolu santrafor En-Nesyri diyor mesela. Peki En-Nesyri'nin sözde tempolu oyunu Fenerbahçe'ye ne getiriyor? Hangi maçı kazandırıyor? Hangi derbide En-Nesyri çıktı Fenerbahçe bir iş yaptı? Yok.
Ya da sonuna bakmayalım ya. O maçın sonunda ne getirdiğine değil, pozisyon olarak bakalım. En-Nesyri'nin temposu hangi pozisyonda işe yaradı mesela? Benim aklıma gelmiyor.
Diyelim ki atamadı ama attırdı diyebileceğimiz pozisyonlarda yok.
Veya baskı yaptı, top mu kaptı?
Hiç. Yani En-Nesyri'nin Fenerbahçe'ye hiçbir faydası yok. Olabildiğince Fenerbahçe için devre arası transfer döneminde En-Nesyri performansına bakınca bir santrafor gerekliliği gittikçe büyüyor. Jhon Duran neyse ki Beşiktaş maçından sonra Fenerbahçeliler için neyse ki Galatasaray maçından sonra da Tedesco'yu ipten alan oyuncu oldu. O da çok istikrarsız. Hamle oyuncusu olduğu zaman iş yapıyor. Bazen de atılıyor. Ama istikrarsız. Böyle olunca derbide Fenerbahçe adına derbi oyuncusudur diyeceğimiz üç dört oyuncunun hepsi sınıfta kaldı performans olarak.